Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, inşallah bugün Riyazu Salihin'in 1055. hadis-i şerifini işlemeye çalışacağım. Efendimiz buyuruyor ki, kim sabah akşam camiye gider gelirse her gidip gelişinde Allahu Teala o kimseye cennette ikram hazırlar. Şimdi cami bir inananların toplandığı yer. İnsanların ibadet etmek için toplandıkları özel alanın adı. Ha biz Türkiye'de bu cami ismini çokça kullanırız. Ama mesela dünyanın en büyük camisi neresi? Kabe'dir. Ama Mescid-i Haram deriz. Sonraki en büyük yeri Medine'deki Ravza-i Mutahhara'dır. Mescid-i Nebevi deriz. Mescid-i Aksa deriz. Ama Türkiye'de küçük olan namaz kıldığımız yere mescit, büyüklerine cami deriz. İkisi de olur, herhangi bir sıkıntı yok. Asıl olan adının ne olduğu değil, gidip ibadet etmiş olmamız. Peygamberimiz sabah akşam gidip gelin derken, yani beş vakit namazı camide kılın anlamında. Değilse camiye gidin, orada oturun, geri dönün değil. Allah muhafaza. Ha, şimdi Rabbi Zülcelal huzuruna kabul etmedi mi? Gerçekten bazı insanlar camiye giremiyor ya. Mesela hani şu sabah namazdan çocuklar devam ediyordu ya. Adam gece saat 4.30'da uyanmış, çocuğun yanına almış, camiye kadar getirmiş ama camiye giremiyor ya. Caminin önündeki bankta oturuyor. O 6 yaşındaki, 7 yaşındaki, 8 yaşındaki çocuk camiye geliyor, namaz kılıyor, tesbih çekiyor. Ben sohbet yapıyorum, onu dinliyor. Babası aşağıda bankta oturuyor. Giremiyor camiye. Hani demiş ya, seni sokmayan beni de camiden salmıyor diye. Rabbi Zülcelal, sen isteyeceksin, o da seni camiye dahil edecek. İstekle alakalı, arzuyla alakalı bir şey. Peygamberimiz bir kimse evinde güzelce temizlenir. Abdest alır yani. Abdest biliyorsunuz hem maddi temizliktir hem manevi temizliktir. Maddi temizliktir. Elinizi yıkıyorsunuz, yüzünüzü yıkıyorsunuz, başınızı meshediyorsunuz, kollarınızı, ayaklarınızı yıkıyorsunuz. Maddi bir temizlik. Ama aynı abdestin bir de manevi boyutu var. Hükmü temizliktir o. Hükmü temizliktir. Yani abdest aldığımız zaman da günahlarımız Peygamberimizin ifadesiyle abdest suyuyla beraber akar gider. İşte namaza hazır hale geldin sen. Namaza hazır hale geldin, günahlardan arındın. Şimdi Allah'ın huzuruna giriyorsun artık. Allah'ın farzlarından bir farzı yerine getirmek için Allah'ın evlerinden birine giderse, camiler neymiş? Allah'ın evi.
Attığı adımlardan her biri bir günahı silip yok eder. Camiye geliyorsun, 500 adım attın, 500 tane günahın silindi. Sonra yine her bir adım onu bir derece yükseltiyor, ona bir tane sevap yazdırıyor. Yani bir cami 1000 tane sana otomatikman sevap getiriyor. Aman cami, önce namazı kılın. Mutlaka İslam'ın 5 şartından bir tanesi olan namazı ihmal etmeyelim. İkinci olarak da o kıldığımız namazları camide kılmaya gayret edelim. Cami birleşmenin, kaynaşmanın, dostluğun canlandığı bir yer. Bakın safların düz durması, safların düz durması, daha safların sıkı olması. Biz hani şimdi yeni dünyada sinerji diyorlar ya, ona feyiz akışı diyoruz. Omuzlar birbirine değecek ve feyiz akışı olacak inananlar arasında. Peygamberimiz saflar düzgün tutun diyor. Saflarla beraber kalpler de kayar. Eğer sen safları düzgün tutmazsan, omuzlar birbirine değdirmezsen, o zaman camide beraber namaz kıldığın kimseye karşı kin beslersin, ona karşı düşmanlık beslersin. Ama onunla yan yana durma bilincinde, ondan feyiz alma, ona feyiz verme bilinciyle omuz omuza verirsen, o zaman aynen savaştaki mücahitlerin bir safta durması gibi camide bir safta durur ve kazanırız. Ensardan bir adam anlatılıyor. Evi mescide en uzak olan kişi oydu. Buna rağmen namazı hiç kaçırmazdı. Ona ya bir merkep satın alsan da karanlıkta, sıcakta kolayca geliversen. Diyor ki, evimin mescide yakın olması beni sevindirmez. Ben mescide gelip giderken attığım her adıma sevap yazılmasını istiyorum. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yürümedeki maksadını anlatıyor. Allahu Teala bunların hepsinin sevabını senin için bir araya topladı, haberin olsun diyor. Bakın ya camiye yakın olsa da şöyle tıp çıkıp giriversek filan yok. Attığın her adım senin için bir kazanç vesilesi olsun. Şimdi kıyamet günü ağızlarımız mühürlenecek. Rabbi Zülcelal bize haber veriyor. Sonra diyor eller, ayaklar konuşacak. Onlar şahitlik yapacak. Yani şu ayaklarımız, şu bacaklarımız yarın kıyamet günü bizim ya lehimize ya aleyhimize şahit olacak. Nereye gittiği konusunda o konuşacak. Hatta diğer azalar ya konuşma sus sen de bizimle beraber aynı azabı çekeceksin deyince her şeyi konuşturan Rabbim beni de konuşturdu diyecek. Ondan dolayı aman ha dikkat edelim. Adımlarımızı nereye doğru attığımızı, ayakkabılarımızı hangi yolda eskittiğimize kesinlikle dikkat edelim. Yarın o ayakkabılar da o ayaklar da bizim aleyhimize şahit olur da Rabbim muhafaza eylesin, cehenneme doğru gitmemize sebep olabilir.
Şimdi bizim eskilerin çok güzel lafları var. Evin camiye uzak, mezara yakın olsun. Çünkü diyor mezarı sürekli görerek ölümü tefekkür edersin. Hocam tefekkür etmeyen bir adam zamanla bağışıklık kazanıyor. Artık onun gözüne o mezar silüetleri bir aksesuar, bir dekor gibi geliyor. Yani doğru, anlamayana davul zurna az. Ama biz anlayan hassas insanlardan bahsediyoruz. Camiye attığın adama sevap alacaksın, kabre bakıp ibret alacaksın, ders alacaksın. Yarın onlar yerinde ben olabilirim diyeceksin. Yine sahabe efendimiz bir grup Selime oğulları, evleri mescide uzak. Kabe'ye yakın bir yerden, Ravza'ya yakın bir yerden arsa almışlar. Oraya inşaat yapacaklar, ev yapacaklar, yakın olacaklar mescide. Peygamberimiz, ey Selime oğulları, yurtlarınızdan ayrılmayın ki adımlarınıza sevap yazılsın. Yani mescide yakın olmak çok avantajlı bir şey değil. Aman attığınız her adımdan kazanacağınız sevaptan mahrum kalmayın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah kıyamet günü bize kazanç sağlayacak olan amellerimizi çoğaltalım. Bizim aleyhimize olacak amellerden de elimizden geldiğince kaçmaya, kaçınmaya, semtine uğramamaya çalışalım inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.